Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Akman. Bugün de yine birçoğunuzu ilgilendiren bir konu ile karşınıza geldik. Bence güzel bir konu. Kadınların soğuk mizaçlılığına değineceğiz. Lakin uzun bir süredir video çekemediğimiz için bazı aksilikler oldu diyelim. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz. Şimdi bu videomuzda kadınların soğuk mizaçlılığına değineceğiz. Daha çok rahim soğukluğu üzerine değinsek de genel olarak da kadınlarda soğukluk nasıl anlaşılır? Soğukluk durumlarında ne tarz belirtiler olur? Onlara değineceğiz. Şimdi başlayalım. Diyelim ki demevi birisi mizacı soğumaya başladığı zaman, demevi neydi? Sıcak nemli bir yapıya sahip. Soğukluk arttığı zaman soğuk nemli bir yapıya dönüyor ve balgama doğru kaymaya başlıyor. Böyle olunca daha böyle kırmızıya meyilli, yani kan olduğu belli olan vücut tipi daha beyazımsı haller almaya başlıyor. Yani kansızlık, yüzüne ya da tenine baktığınız zaman daha beyaz tonlarda ve dokunduğunuz zaman soğukluğu hissedebiliyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Mesela kolları, bacakları, yüzü, yanakları bembeyaz olabiliyor. Diyelim ki kişinin başında bir soğukluk meydana gelmişse, kadınların özellikle, bu tarz durumda da ahmaklık demeyelim de böyle biraz gerilik, yani algılama güçlüğü, akılda tutamama, unutkanlık, yani zihinsel aktivitelerdeki gecikmelere sebep olabilir. Bir diğer dış belirti ise saçların dökülmesi kadınlardaki özellikle baş soğukluğunun en büyük belirtilerinden biridir. Şimdi şunu unutmayalım, vücut soğuğu yani üşütmeyi baştan ve ayaktan alır. Kadınlarda da bu en fazla, yani ev içerisinde iş görme ve farklı telaşelerden dolayı baş açık olabiliyor ya da banyo yapıp dikkat edilmeyebiliyor ya da temizlik yapacağım diye betonda, fayansta, parke olsun ayakları çorapsız bir şekilde gezebiliyorlar. Bu tarz durumlarda soğukluğu rahatlıkla alabiliyorlar. Yani hissetmeseler dahi vücutları bunu algılıyor ve hastalığa dönüşebiliyor. Yani kadınlar ayak ve başlarını sıcak tutmaları gerekiyor. Yani bu genel soğukluğunu önlemeleri için. Onun dışında yediklerine içtiklerine dikkat etmeleri gerekiyor. Akşam özellikle 6'dan sonra yani akşam vakitlerinde soğuk mizaçlı ürünler yememeleri gerekiyor. Yiyecekleri birbirlerine çok fazla karıştırmamaları gerekiyor. Mesela yemeklerden sonra meyve yememeleri gerekiyor. Meyveyi yemeklerden önce en aşağı yarım saat önce yemeleri uygun olur.
Onun dışında dediğim gibi akşamlara yoğurt gibi şeyler yemezlerse çok güzel olur. Çünkü mizacını soğutmalarına sebep olur. Peki kadınlardaki bu rahim soğukluğu nasıl anlaşılabilir? Bu rahim soğukluğu regl dönemlerindeki düzensizlikler, uzun süren kanamalar gibi şeylere sebep olabilir. Bu kansızlığı da beraberinde getirirse daha uzun süren temiz dönem ve daha kısa süren regl dönemleri olabiliyor. Bu kişiden kişiye de değişiklik gösterebiliyor. Şimdi kadınlardaki soğuk mizaçlarda özellikle kadınhastalıkları bakımından neler yapılabilir, bunlara değinelim. Öncelikli olarak ballı rezene hidrolatı içmek bu kadınlar için çok iyi bir yöntemlerden birisi. Rezene arkadaşlar kadınların özellikle kullanacağı birçok bitki karışımına eklenmesiyle kadınlara ayrı bir fayda sağlayacak bitki. Birçok karışımın içine katılabiliyor. Hidrolat kısmını belki ülkemizde bulmakta zorlanabilirsiniz. Onun yerine rezenenin çayını içebilirsiniz ama rezenenin tanelerini çekerek yapmanız uygundur. Her seferinde taze hazırlamanız, çünkü içerisindeki uçucu yağları da uçurmak istemeyiz. İkinci olarak üzerlik otu tohumu yutmak. Burada bir püf nokta var. Gebe ve süt veren kadınlar ve tansiyon hastaları kullanmaması gerekiyor. Ve özellikle üzerlik otunun tohumunu yutmak gerekiyor. Çiğnememelisiniz. Bunu da tabii tüm bunların hepsi kişiye ve mizacına uygun olacağı için ha ben duydum üzerlik faydalıymış, şu faydalıymış diye direkt içmekten ziyade bir bilene danışmak ya da danışmanlık eğitimi, danışmanlık almak daha mantıklı olacaktır. Ama rezene içmek çoğu kişide olumlu sonuçlar verebilir. Bu da tabii yine kişiden kişiye, bazı kişilere önerilmeyebiliyor. Bir diğer şey de vajinaya bal temiz dönemlerde akşamları 10 cc kadar enjekte etmek. Tabii ki ucunda iğne olmadan kadınlar bu şekilde yararlanabilirler. Soğuk gıdaları yemekten kaçınmak, az önce de bahsettik. Mesela patates de bir soğuk mizaçlı üründür. Diğer maddelerimiz iğde. Özellikle iğde iltihap sökücü özellikle olup mizacı soğuk ve kurudur. Ama soğuk ve kuru olmasına rağmen iltihap sökücü özelliği mevcuttur. İncir, zeytin ve hurma gibi ürünler tüketmek kadın sağlığına çok iyidir. Üst bacağın iç kısmına kupa atmak, özellikle bel ve yumurtalık kısımlarına uzun süren adet dönemleri içinde göbek deliğinin üstü göğüs altındaki çizginin altına ateşli kupa atılabilir. Bu da o bölgeleri ısıtacağı için hem adet öncesi ağrılara, sancılara iyi gelir, hem o bölgeyi ısıtmaya yardımcı olur. Birçok ağrıya, sıkıntıya kadınlarda uygun olur. Bir diğer maddemiz altın takmak. Altındır, ipektir, bu tarz maddeleri de takmak kadın hormonları için hem de kadın sağlığı için çok fazla faydası mevcut. Özellikle altının kolye olarak, yuvarlak halka şeklinde küpe olarak takılması kadınlar için çok fazla olumlu yönleri var. Hatta bana yazanlar da oluyor. Taktıktan sonra gerçekten kendimde ve karı koca ilişkilerinde çok fazla olumlu faydasını gördüm hocam diye yazanlar da oluyor. Dönenler oluyor. İmkanınız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta tiroid sıkıntıları çekenler, hani çalışmayan kişiler için de yine boyun kısmını sıcak tutmak, yani o bölgedeki soğukluğu gidermek için hem altın kolyedir hem ipek böyle şalları boynunuza dolayabilirsiniz. Hem de bölgeyi kapatarak da yani ısıtmasına yardımcı olabilirsiniz. Doğrudan soğukla temasta, özellikle alın bölgesi doğrudan soğukla temasta kolaylıkla baş soğuk alabiliyor ve sinüsler dolabiliyor. Bu sefer kişi de ciddi ve geçmeyen baş ağrılarına sebep olabiliyor. Kadınlarda soğuk mizaçlılık bu şekilde. Yani bir bölgede diyelim ki, yani geleneksel tıp gerçekten çok güzel bilgilerle mevcut içerisinde. Mesela diyelim ki kilonuz var bir bölgenize, atıyorum basen. Basen bölgesini ve kişide kansızlık var diyelim. Mizacı soğumaya başlamış, soğumuş ve kilosu var. Yani bunu ateşle kupa yaparak o bölgedeki yağ tabakaları, o bölgedeki kilo olarak adlandırdığınız kısımlar size kan olarak geri döner. Ateşli kupa yapıldığı zaman. Yani vücudunuzu ısıtmak biraz zahmetli, biraz meşakkatli, günler sürebilir. Soğutmak daha kolaydır. Ama vücudumuzun hasta olmasını istemeyiz. Isıtmak sizin elinizde. Allah'ın izniyle sebepleri, şeyleri bilelim. Onlara göre kendimize önlemimizi alıp sağlığımıza dikkat edelim. Anlatacaklarımız bu şekilde arkadaşlar. Eğitimlerimize katılmak isterseniz eğitimlerimize haliyle daha ayrıntılı anlatıyoruz. Burada kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Eğitimlerimize katılabilirsiniz. Ayrıntılar hakkında telefon numaraları mevcut YouTube'da ve Instagram'da. WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Arayarak ulaşmakta biraz sıkıntı olabiliyor. Müsait olamıyorum. Instagram'dan da ya da WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Hasta danışmanlığı, mizaç danışmanlığı gibi konularda da yine özelden bana yazabilirsiniz detayları hakkında. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz kanalımızın büyümesi için çok önemli. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek için bizim için çok değerli. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.